Gözlerin kapalı, omurga uzun, göğüs kafesi açık. Kollar, eller rahatça dizler üzerinde ya da kucakta. Bir avuç diğerinin içinde. Başın tepesinden gökyüzüne doğru uzayarak, nefesini duyarak. Takip et kalçaların sağlam bir şekilde yerde. Takip et karnın yumuşak. Her alıp verdiğin nefesle sönüp şişmekte. Takip et omuzlar kulaklardan uzak ve yumuşak. Yanakların, dudakların, gözler, kaşlar. İki kaş arası çok rahat. Aldığın nefes derin, karnın derinliklerinden göğsüne doğru. Verdiğin nefes yavaş. Karın içinden tekrar göğse doğru. Derin nefes alıp doldur tüm ciğer. Çok yavaş, sakin nefes vererek bırak usul usul, hiç acele etmeden sönsün. Ve dikkatin nefesin üzerine doğru yönelmeye başlasın. Her nefes biraz daha geniş, biraz daha canlı ve hafif. Her veriş biraz daha ağır, sakin, dengeli. Kendi içinde nefesin yarattığı değişimi takip et. Farkındalıkla, farkındalıkla ver. Acele etmeden, büyük nefeslerle başlayan gün öncesi yaşamı içeride hisset. Ve verdiğin her nefes içeride merkezli, sabit ve dengeli. Hayata dair, yaşama dair zihni hazırlamak üzere. Her meditasyon zihne verdiğim komutlar, kodlar.
Tüm bir gün için ve aslında ömrün her bir günü için sahip olabileceğim nitelikler, zihne dair erdemler. İçsel sevinç ve içsel huzuru uzun süreli yaşamak için. Şu anda bunun için zihnini açarak, hazırlamaya niyet ederek 8 adım, 8 anahtar, bakış açısı, tevazu, mizah, kabullenme, bağışlama, minnet, şefkat, cömertlik. Zihninde bunlara yer açmak için niyet et. Alıcılığıyla her bir erdemi geliştirmesi gün boyunca gördüğün ve baktığın her şeye bu gözlerle bakabilmek için niyet et. Ve bugün sahip olduğun hayat, güne dair seni bekleyen belki zorluklar, sınavlar, kendi içerisinde iniş çıkışlar, aldığın ve verdiğin derin nefes. Şu anda sanki içinde oturduğun beden sana misafir. Adım adım sanki bu bedenden geriye doğru bakışını çekerek, sanki yükselerek sahip olduğun duygulara, bugüne dair zorluklara, kendine daha geniş bir bakış açısıyla bakmaya niyet et.
Sanki birkaç adım uzaklaşarak. Artık sen bir seyircisin. O izlediğin hayat sanki izlediğin bir film. İçinde yaşadığın hal, zorluk, sıkıntı. Her ne demek istiyorsan şu anda, bugün veya olduğun hale dair. Uzaktan bakmaya çalış. Bugün de her bir gün gibi gelip geçecek. Her ne varsa seni şu an zorlayan ya da korkutan, geçmişte olup bitenler gibi. Bunlar da gelip geçecek. Daha geniş bir bakış açısı. Ve sen genişledikçe gördüklerinin nasıl küçüldüğünü fark et. Bir yıl sonra, 10 yıl sonra. Şu anda önemli olan pek çok şeyin önemsiz olabileceğini fark et. Derin, geniş bir nefes al. Çok sakin verirken varlığının bu gezegende milyarlarca insandan sadece bir tanesi olduğunu fark et. Onlarca, milyarlarca yaşam içinde bir yaşam. Senin kadar milyarlarca insanın da kendine ait acısı, zorluğu, onları bekleyen bir günü var. Tevazuyla aslında önemsediğin pek çok şeyin herkes kadar, herkes gibi olduğunu fark et.
Tanımladığın zorluk ya da hayatına dair gördüğün acı, her ne varsa bugüne dair. Hayat dramında sadece bir parça. Herkes gibi, herkes kadar. Sanki gökyüzünden tüm dünyaya ve tüm insanlara baksan, herkesin kendi alanındaki koşturmacası, kendi küçük acıları ve zorluklarını dünyanın merkezine yerleştirmesi ve herkes birbirine ne kadar benzerken acılarıyla, zorluklarıyla, senin gibi, benim gibi, tüm acıların birbirine benzer, tüm zorlukların birbirine eş olduğunu, bu gezegende milyarlarca insan içinde sadece bir insan olduğunu fark et. Derin büyük bir nefes sakinliğiyle sönerken, belki dudaklarında belli belirsiz bir gülümseme, bugüne ya da gelecek günlerine her ne zorluk çıkacaksa her birini gülümsemeyle kabul edebilmek için niyet et. Tüm zorluklara, sorunlara, yetersizliklere, zaaflara, aynı zamanda gülebilme yeteneğini kaybetmemek adına niyet et.
Gülüşün hayata verdiğin bir hediye olduğunu hatırlayarak ve her gülüş, her gülümseme, her zorluğu kabullenişle dönüştürebildiğini hatırlayarak her duruma karşı içinden mizah ve bu gülüşü koruyabilmek için niyet et. Dudaklarında gülümsemeyle derin, sakin bir nefes. Verirken yumuşak. İnsanlardan bir insan olduğunu hatırlayarak günün zorlukları ya da yaşadığın bu döneme dair zorluklar, her ne varsa insani sınırların olduğunu kabul et. Kabul ediş, dönüşümün anahtarı. İnsanlardan bir insan. Her şeyi bilemeyebilen ve başına gelen hangi durum olursa olsun ardında bilmediğin daha büyük gerçeklerin olabileceğini kabul ederek her neyle karşılaşırsan olumlu katkıyı sunmak için onun var olduğu gerçeği kabul etmeye de niyet et. Kabul edebilen bir kalp, gelen her duyguyu, her zorluğu, her durumu kabullenişin sanki çiçeğinin kalbinde açtığını hisset.
Alıp verdiğin geniş nefes, yaşamın içinde aldığın roller, yaptığın eylemler, hataları ve yanlışlarıyla her ne varsa kendine her zaman bağışlayabilecek de büyük bir kalbin olduğunu hatırlayarak her daim bağışlamanın hafifletici gücünü önce kendine sonra başkalarına sunabilmek için niyet et. Ortak insanlığın içinde her birimizin aldığı bir rol, kendine göre iyisini yaratmak için. İnsani sınırlar içinde anlayış ve bağışlama geliştirebilecek bir kalp. Önce kendine, sonra çevrendekilere sunabilmek için niyet et. Anlayışla kalbinin nasıl hafifleyebileceğini gör. Verdiğin sakin nefes. Şu anda bu nefesi alıp verebilmenin kendisi, derinden bir minnetin sebebi. Her birimizin ömründe minnet sunabileceği binlerce şey her anına dair. Başlayan bugün için şükran ve minnetini sunabileceğin 3 şey, şükran ve minnet sunabileceğin 3 şey zihnine çağır. Kalbinden, derinlerinden her birine minnetini ifade et.
Ve günün sunabileceği tüm zorlukların seni daha olumlu, daha anlayışlı, daha şefkat ve bağışlama dolu bir insana dönüştüreceği için o zorluklara da şükran ve minnetini sun. Alıp verdiğin nefes, şükran ve minnetin kalbindeki genişlemesini fark et. Nefes alabiliyor olmak bile ne büyük minnet. Şükran, minnet içinde. Şimdi derin, büyük bir nefes al. Her bir hücrene dokunuşunun kıymetini bilerek. Çok sakin, çok yumuşak verirken dikkatin atan kalbin üzerine yönelsin. Bu kalp seni kendinle ve çevrendekilerle birbirine bağlayan. Kalbinde herkesin iyiliği, mutluluğu, huzur ve barışı bulması için şefkatle dileklerini ilet. Herkesin ayrımsızca huzur ve mutluluk bulması. Kalbin herkese ayrımsız sunabileceği sonsuz şefkat. Başkalarının acılarını görebilmek, onları dönüştürebilmek, bu gezegeni, bu dünyayı daha iyi bir yere dönüştürebilecek şefkat dolu bir kalbim var. Kusursuz olmak için değil, İnsanlardan bir insan olmak için buradayız. Acının kaçınılmazlığını bilerek ancak onu görüp dönüştürecek, sarıp sarmalayabilecek şefkat dolu bir kalp sahip olduğunu fark et. Onu tüm gününe yaymak ve sunmak için niyet et. Şefkatin tüm bedenine yayılarak ısıttığını, büyüttüğünü, genişlettiğini hissederek onun bir parçası olarak verdiğin nefesin kalbindeki derin cömertliği fark et. Sunabilecek, verebilecek onlarca şeyin var. Paylaşabilecek. Sahip olduğun cömertliğin çevrendeki herkese sanki ışınlar gibi, güneş gibi var oldukları yaşamları desteklemesi için paylaşmasına niyet et. Sanki kalbinden sunabileceğin o cömertlikle herkese aydınlık ve ışık vermek fakirleştirmez, zenginleştirir. Paylaşmak azaltmaz, çoğaltır. Sunabileceğin tüm armağanların bugüne dair. Belki bir gülüş, belki sessizce bir dinleyiş. Başlayan bu gün için hayata sunabileceğin tüm cömertliğin, cömert bir kalple buradasın. Başkalarına sunduğum sevinç, kendimde yaratabileceğim sevinç.
Verdiklerim aslında aldıklarım. Bu farkındalıkla cömertliğin koşulsuzca kalbinden akması için niyet et. Ve alıp verdiğin nefes sakin ve yumuşak. Bugüne dair kendine koyduğun 8 niyet, 8 farkındalık, geniş bir bakış açısı, İnsanlardan sadece bir insan, tevazu, her ne zorluk gelirse gülümseyebilen bir kalp, mizah ve olanı olduğu haliyle görüp kabul edebilecek anlayış, kusursuz olmadığını bilerek kendine ve başkalarına dair bağışlama. Sahip olduğum her nefes, her an için koşulsuz bir minnet ve şükran. Ve herkese huzur, iyilik, barış, mutluluk sunabilecek şefkat dolu bir kalp. Ve paylaştıkça çoğaldığını bilen cömertlik dolu bir zihin. Gününü aydınlatarak, parlatarak bu niteliklerin, bu erdemlerin farkındalığıyla geçirmek için niyet et. Şefkatin, cömertliğin, tevazunun, kabullenişin, içinde sevinci, hayata dair mutluluğu ve huzuru genişletebileceğini fark et. Birkaç saniye daha sessizliğinde bu niyetle kal.
Ve çok derin, çok geniş bir nefes al. Verirken yumuşak, hayatın içinden akıp gittiğini fark ederek, hayatın içinden geçtiğini fark ederek, yaşadığını fark ederek, bu yaşamın her anını kıymetini bilerek yaşamak için niyet et. Verdiğin nefes avuçların kalbinde buluşsun. Hissedebilen bir kalbe sahip olduğun için minnet ve şükranınla. Ellerini alarak dudakların üzerine, sözcüklerinin yaratımın gücü olduğunu bilerek, ağzından çıkan her bir sözün farkındalığıyla, ellerini alarak kaşlarının arasına tüm düşüncelerinin gerçekliğini yarattığını bilerek, sahip olduğun bu güce, minnetin ve şükranın ellerin kalbinde, sahip olduğun nefese, yaşama. Büyük, derin bir nefes. Çok sakin verirken usulca ellerini rahatlatıp hazır olduğunda gözlerini açarak.